Gerçekten Süper Kupa ile beraber yükselen bir grafik. Sen de çok iyi bir sezon geçirdin. Neler söylersin?
Gerçekten çok farklı duygular paylaşıyorum şu an. Bu benim Fenerbahçe'deki ilk senem ve onda da ikinci kupamı alıyorum. Çok mutluyum. Herkese çok teşekkür ederim. Bu arada buraya gelmeden önce babam küçük bir trafik kazası geçirmişti. Buraya gelemedi. Ben ona kupalarla gideceğim. Seni çok öpüyorum babacığım. İyi ki varsın. Çok teşekkür ederim.
Olsun, tebrikler.
Sağ olun. Görüşürüz.
Hemen Eda'ya döneceğim. Eda da burada yanımda. Canım benim. <laughs> Yılın performansı Eda ya. Ne yaptın arkadaşlar? Smaçla bloğu aynı kıvamda yani. Herhalde çok önemli bir şampiyonluktu, değil mi kaptan?
Tabii ki de. Çünkü biz bu sene takımca bunu hak ediyorduk. Biz bunu istiyorduk, inanmıştık. Gerçekten bugün bunu başardık. En büyük Fener. Ya ya ya, şa şa şa. Fenerbahçe çok yaşa diyorum. Ekranları başında bizi destekleyen herkese sonsuz teşekkürler. Bize inançlarını yitirmediler. Biz burada savaştık. Bir gün öncesinden şampiyonluğumuzu ilan ettik. Yarın önemli bir maçımız daha var. İnanamıyorum. Takım olarak oynuyoruz. Tabii ki de performansında gurur duyuyorum ama burada takım oyunu öncelikle staffımız, sağlık ekibimiz, sonrasında takım arkadaşlarım. Burada bütün senenin bir birikimi var. Gerçekten takımla gurur duyuyorum. Bu takım her şeyin en iyisini hak ediyor. Şampiyon Fenerbahçe, başka söze gerek yok.
Tebrikler, tebrikler Eda'cığım. Hemen kimin yanına gideceğim? Kim? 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 We are live, online, live, live, live.
Okay.
Congratulations so much.
Thank you.
I adore you. <laughs> You were the greatest player ever I have seen. So what would you like to say after this cup, after this gold medal?
What?
What would you like to say after this cup and after this gold medal?
Bu kupadan sonra neler söylemek istersin?
No, but from beginning we worked really hard. But thank you so much for the supporter.
Başından beri aslında taraftara çok teşekkür etmek istiyorum.
They like every time the supporting for us.
Bizi her zaman desteklediler.
Really great to be in the here.
Burada olmak çok çok güzel.
I don't know. So thank you to everyone, like my teammate, my staff, and everyone.
Herkese teşekkür ediyorum. Takımlarıma, takım arkadaşlarıma
So much. Congratulations.
Thank you.
teşekkür ediyoruz biz de.
Evet.
Gerçekten harika bir mücadele sonunda, harika 5 maç sonunda şampiyonluk geldi.